Atmacaya benzemiyor mu?
Muhteşem bir erkek erişkin bozkır delicesi yakaladık. Bu küresel anlamda kırmızı listede olan, yani soyu tehlikeye açık, azalan bir tür ve Aras Nehri Kuş Cenneti'nin en önemli türlerinden. Bir tek burada halkalanıyor Türkiye'de ve dünyada da belki en çok halkalandığı nokta burası. Ve aynı zamanda bozkır delicelerini biz Türkiye'de ilk kez uydu vericileriyle takip ediyoruz ve muazzam göçleri var. Orta Asya'ya, hatta neredeyse Sibirya'ya kadar uzanan yazın üreme alanlarına gidiyorlar. Daha sonra göç zamanı hem ilkbahar hem sonbaharda buradan geçerek Orta Afrika'ya, Doğu Afrika'ya gidip Afrika'da kışı geçiriyorlar. Her sene on binlerce kilometre kat ediyor bazı bireyler ve Aras Nehri Kuş Cenneti'nde de konaklayıp, beslenip, dinlenip göçlerine devam ediyorlar. Dünyanın en güzel kuş türlerinden biri ve dünyanın hızla azalan kuş türlerinden biri ve soyu tehlikeye çok açık, azalan bozkır türlerinden biri.